gelebilirsin. Biraz bu tarafa gel.
Evet.
Şu anda açıldı mı bilmiyorum. Yayını başlatmış görünüyorum.
Birazcık.
Şu an açıldı mı arkadaşlar?
Açılmadı.
Açıldı açıldı.
Açıldı mı? Evet, açılmış. Evet, önce bir merhaba diyelim.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Merhaba. Biz bugün cam boyamayı.
Bugün kızlarım var. Kızlarımla cam boyama yapıyoruz arkadaşlar.
Memnun abla.
Ee, cam boyama yapıyoruz. Şimdi size ürünlerimizi göstereceğiz. Evet kızlar, gösterelim. Şöyle pleksi camlarımız var.
Ve, ve böyle boyalarımız var.
Çeşit çeşit, biraz aşağı. Ve şöyle cam boyalarımız var. Bu cam boyaları çok güzel. Hemen şöyle bir tanesini göstereceğim size. Şöyle açıyorsunuz. Ay aktı, sıktım. Şöyle ucundan akıyor. Şimdi bu ucundan akan boyayla
Arkadaşlar böyle de cam boyalarımız var.
Kulaklarım turuncu, göbeğim pembe, devamında mor.
Hayvanlar.
<laughs> ama böyle hep beraber konuşamayız. Şöyle yapalım mı? Ben bir anlatayım mı kızlar?
Evet, bence de.
Tamam. Şimdi bizim böyle bir setimiz var arkadaşlar. Ee, Instagram'da kutucumuz Instagram sayfasında satılıyor bu setler.
Değiştirdim.
Şöyle bir Elif'ciğim önce bitireyim mi bir tane?
Ben de kendi uydumu çekiyorum. Ben kendi uydumu çekiyorum.
Tamam. Olmaz. <laughs>
Ama burada çekiyoruz zaten.
Kendi videonu çekemezsin. Burada bir tane çekiyoruz. Gel bebeğim hadi. Bir anlatayım. Şöyle set arkadaşlar. İki tane, bir tane anahtarlık aparatı var içinde. İki tane farklı renkte boya var. Ve şöyle de bir pleksi cam. Şöyle oyuk şöyle. Derin şuraları, içleri şöyle boş. Bu boyalarla o içindeki boşlukları dolduracağız. İyi akşamlar. Ee, ve bunları renk renk boyayacağız. Bu bir çocuklar için etkinlik, faaliyet, anaokulu için ya da kendi kendine anahtarlık yapmak isteyen e, gençlerimiz için, aferin sana, evet.
Gençlerimiz
Böyle bir şey bu. Şimdi bunu toptan...
Gençlerimiz için.
<laughs> Evet, şimdi kutucumuz Instagram sayfasından kutucumuz diye yazılıyor. Aşağıya yazacağım arkadaşlar, etiketleyeceğim. Ee, sen de yapabilirsin. Instagram kanalımda da az önce paylaştım. Orada da etiketledim kendilerini. Şu şekilde alabilirsiniz. Bunu böyle tek almak isterseniz set halinde on lira. Ama bu boyalar çok fazla geliyor. Bu, buna bir tanesi bile fazla geliyor. Bir tüp bile. Onun için ekstra şöyle tüp boyalar almak isteyebilirsiniz. Bunlar çok güzel, çok eğlenceli ve e, çok güzel kullanışlı boyalar. Çok pratik, tebrik ediyorum.
Pratik bir de.
Onu arıyordum deminden beri o kelimeyi. Çok pratik boyalar. E, bunları toptan alabiliyorsunuz. Şunları. Mesela bunları eğer ellilik alırsanız, elli tanelik set alırsanız bundan, elli tane aparat, işte boyaları falan. Bundan elli tane bu on liraya geliyor ya.
Bu kaça geliyor?
Ee, bu on liraya geliyor anne.
üç yüz bölü elli.
üç yüz bölü elli.
altı liraya mı geliyor?
Aynen öyle.
Altı.
Evet, bu şekilde toptan alırsanız altı liraya geliyor arkadaşlar tanesi toptan alınca. Ama böyle tekli de alabilirsiniz.
O zaman bunlar boyalarda dört lira mı?
Ne doldu?
Evet evet.
Şimdi
Hayır, paket
Ama o zaman
hayır öyle değil.
değil, toptan.
Şimdi bir saniye bana izin verirseniz.
Bir dakika.
Şimdi arkadaşlar toptan da şöyle, bu tekli de şöyle yapabiliyorsunuz.
Bu zaman boy.
Ben sadece kelebek istiyorum diyebiliyorsunuz. Ya da sadece fil istiyorum diyebiliyorsunuz. Böyle tekli paket alırsanız. Ama diğerlerinde karışık olarak geliyor. Anladığım kadarıyla öyle. Şimdi ne yapacağız? Biz bunlardan biraz boyayacağız. Şöyle ekranımızı çeviriyoruz aşağıya. Evet. Elif Hanım'ı böyle alıyoruz.
Şimdi biraz sen o tarafa git.
Nereye gideceğim?
Oradan gel böyle.
Gel buraya bebeğim. Gel.
Tamam, şu an
Evet, şimdi boyayalım bakalım. İlk kez boyayacağım arkadaşlar ben de.
Ben de. Ben önce arkadaşlar sarıyla başlayayım.
Sarıyla ne boyuyordun sen? Arı.
Evet.
Tamam, şimdi bir izin verir misin? Bir tane bir şey göstereyim sana. Şimdi şöyle sıkıyoruz ya bak bebeğim. Bak bu kadar. Burayı dolduruyorsun.
Aynen öyle.
Şimdi ben kamerayı size yakınlaştıracağım ellerinize ve bunu göstereceğiz.
Sonra
Bak burayı doldurduk ya.
alt kata geçiyoruz.
Evet. Bir tane gösterebilir miyim Elif'ciğim? Bunu bana verir misin? Şimdi çocuklarla yapmak istediğim için biraz böyle oldu. Şimdi arkadaşlar burada derinlikler var. Şöyle sıkıyorum boyayı ve burayı dolduruyorum. Şöyle gösteriyorum size. Evet, bu boşluğu doldurdum. Şöyle dolduruyorsunuz. Bu boşluklar doluyor. Daha sonra, e, bu doldurduğunuz boşluklar donuyor. Cam gibi oluyor. Yani pleksi cam zaten bu. Aslında bunu ters kamerayla çekmek isterdim ama galiba, e, kamera ters dönmüyor şu anda. Şöyle şu boyayı sana vereyim tatlım.
açarız. Dur.
Tabii ki açarız. Şunu da size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde boyuyorsunuz. Bu bir arı. Sonra bu donuyor. Sonra şurasında bir anahtarlık aparatı var şurada. Yanında geliyor zaten anahtarlığı da. Bunu da şuraya takıyoruz ve bunu anahtarlık olarak kullanıyoruz. Çocuklar kendileri yapabilir. Mesela Elif şu an deli gibi boyamak istiyor. <laughs> Şuraları boya bence Elif'ciğim. Birini boya, birini boş... Yo, boş bırakmak da zorunda değilsin.
Sen de başlayabilirsin.
Boyayabilirsin. Evet, kelebeği boyayacak olan hanımefendi ne renkler kullanacaksınız? Şöyle.
Önce sarı, sonra pembe, sonra mor.
Hı hı, ver bana.
Birazcık fazla oldu.
Birazcık fazla oldu.
Şöyle elimde.
Biraz fazla oldu.
Kulaklarını.
Olsun, sorun değil.
Kulakları turuncu yapacağım.
Kulaklarını turuncu yapacaksın. Ben de gösterebilir miyim? Mesela bu turuncu bir boya. Şöyle kulaklarını turuncu yapacakmış. Bir tanesini ben yapayım dedim ama sen kendin yap. Herkes kendi yapsın.
Böyle yapıyorum.
Yine.
Bir dakika.
Yavaşça yazıyorum.
Tamam. Zaten
Ay çok güzel oldu.
o zaten kendi
Kelebek boyamak yaşam biçimi.
Öyle mi diyorsun?
o zaten biraz o yarayılacak yani, değil mi?
Aha, o kendi yayılacak. Bu da kelebeğimiz. Boyamaya başladık. Kürdanla düzeltebilirsiniz. Çok mantıklı. Birisi yazmış kürdanla düzeltebilirsiniz diye, teşekkür ediyoruz. Aa, kutucumuz. Kutucumuz, nasılsınız görüşmeyeli? <laughs> Evet. Bir tane şu bu masada plastik olduğu için yapışıyor. O yüzden şunu aldım.
Çıkarttım ben.
Şunun kulağını turuncu boyamak istiyorum. Ay ne kadar güzelmiş. Turuncuyu da pek severim.
Şu kötü oldu.
Şimdi içerisi derin olduğu için olsun bebeğim, düzelteceğim ben. Kürdanla düzeltebilirmişiz. Kürdan var mı?
Var.
Getirir misin Elif'e kürdan? Elif'ciğim olur öyle şeyler, düzeltiriz. Hiçbir şey yapamasak yıkarız tatlım. Arkadaşlar derin olduğu için içi şöyle boyayı oraya dolduruyoruz. O yüzden çok kolay. Yeni fark ettim sevgili kutucumuz ve e, kürdan için de teşekkür ediyoruz. Kürdan
Aa,
Kaplı.
çok mantıklı.
kalpli.
Hemen şunu siz buyurun boyayın. Ben de buraya gelin buyurun.
Ama bu çok zor. Benim kimi
Ben de şimdi ne yapacağım?
benim kimin güzel.
Kalpli kürdanla Elif'in
Şey.
düzelteceğim. Bunda bir şey yok ki, güzel yapmışsın. Sadece biraz köpürmüş. Al, düzelttim işte. Şöyle köpüklerini kürdanla alabiliriz.
Şunları düzeltsene.
Onu da düzelttim tatlım. Biraz daha az sıkabilirsin. Çok fazla boya kullanmışsın. Arkadaşlar anaokulları faaliyetlerinde evde çocuklara faaliyet olarak falan yaptırılabilir. Çok güzel bir şey. Ve sonra da kullanabilecekleri bir şey.
Ama çok zor. Ben çok kötü yaptım galiba. Aa, sen güzel gidiyor.
E tabii ki. Oo.
Ablamınki.
Sude Hanım.
Ablacığım, bana verir misin turuncuyu?
Ablamın
Sude Hanım ne kadar güzel boyamışsınız. Daha az sık olur mu boyayı?
Ben galiba çok kötü yaptım.
Fazla boyayı aldım bak.
Bu kulağını.
Hayır, çok güzel yapmışsın. Biraz daha sık, az sıkmışsın.
Çok mu az sıkmışım?
Böyle mi? Dur kendime
Biraz yardım etmem gerekiyor sana. Bir an önce bitirmemiz lazım ki videoda gösterelim.
Açar mısın? Abla açsana, kapağı
Şey.
Ver ben açayım tatlım.
komple çıkıyor.
Ver ben açayım. Bak böyle arada böyle dokundurursan şu köpükler de gider. Baloncuklar, tamam mı? Hı, hı.
Kendim Pembeyi de birazdan göbeği için kullanacağım.
Dur vereceğim şimdi sana.
Devamını mor. İnşallah kıyafetimi sürmedi.
Al bakalım. Çok fazla boya koyma, olur mu? Buyurun.
Ben teşekkürler.
Ne demek?
Şey,
<laughs>
Evet, ben de öyle düşündüm. Anaokulları toptan alabilirler.
şey.
Güzel bir etkinlik bence de. Arkadaşlar <laughs> geçen gün gidecek yer bulamadım. Bir iki iptal oldu şey yüzünden, hava muhalefeti yüzünden. E, parti malzemelerine gittim. O da çok izlenmedi galiba ama gerçekten güzel ve uygun bir yerde. Özellikle Anadolu yakası için. E, çok güzeldi. Çok fiyatlar çok uygundu. E, o videoma da bakabilirsiniz. Onun dışında gitmemi istediğiniz yerler varsa ya da gelin buyurun bizim dükkanımızı gezin diyenler varsa videonun altına yorum olarak yazabilirler. Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Şimdi ben kapatacağım bunu.
Onu bana ver.
Kapak al buyur.
Bir saniye, ben de bir şey yapmak istiyorum buna.
Hı.
Burayı. Bir de şu mu?
Hı hı.
Evet.
Ee, bu yine aynı oldu.
Şuralara şundan yapayım biraz.
Dur ben açayım.
Aha.
Ben galiba açamıyorum da bunları.
Tutar mısın? Tutar mısın?
Terse doğru açacaksın.
Ben açayım dur.
Anladın mı? Niye kapatıyorsun ki sürekli?
Tamam. Komple çıkıyor çünkü.
Ben açabiliyorum.
Aferin sana. Hadi bakalım. Bazen öyle açamayabiliriz. Çok problem değil. Kürdanla düzelteyim mi efendim?
Ben düzeltebilirim.
Ee, seninkinde bir bozukluk yok ki ama. Çok güzel seninki. Ben Sude'ninkini düzelteyim dedim.
Benimkinde hiçbir bozukluk yok.
Sude'nin bitirmesini istiyorum. Çünkü videonun çok uzamasını istemiyorum. Biten bir taneyi göstermek istiyorum. Onun elindekini alma. Şunları bitir.
Pembe mi?
Bak burada var. Şuna çok az koymuşsun. Neyse ben bunu koyayım.
Elim bat.
Bana söylersen ben yapacağım.
Elim bat.
Ne yapmak istediğini söyler misin? Ama hiçbir şey problem yok ki orada bak. Bozuk değil ki orası. Ben düzelteceğim. Sen hepsini doldur tatlım, olur mu? Aferin sana.
Onu bir alabilir miyim?
Al.
Bunu diğerlerine göre çok az koymuşsun. Onu fark ettim.
Hı hı.
O kırmızıdan bir tane mi var ki? Şunun içindekini al.
Gerek yok.
Mor bana lazım da.
Mor mu lazım sana peki? A- anaokulu için arkadaşlar ya da bir etkinlik için falan toptan alırsanız e, bu şekilde birbirleriyle birlikte de kullanabilirler.
Hemen kuruyor zaten.
Öyle mi? Kurumaya başladı mı?
Hı hı.
Bir şey olmaz bebeğim. Devam et boyamaya. Güzel. Şöyle iteriz onu buradan. Olur mu? Üzülme hemen. Evet tamam yeter. Aferin sana. Aferin sana. Kapıyı kapatabilirsek çok seviniriz. Evet, çok güzel oldu. Aferin, çok güzel oldu. Ama burayı da yapman gerekmiyor mu?
Kabarmadı.
Tabii burayı da bir saniye bir dur. Şuna bir bakayım ben. Ay ben de yapmak istiyorum ama bana hiç yaptırmıyorsunuz.
<laughs> Bana yardım edebilirsin. Ben zorlamıyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Çok isterim ya. Kimse bana yaptırmıyor.
Bir tane alsana.
Ha bir tane al diyorsun. Sen kendine boya, benimkini bırakır mısın diyorsun kibarca. <laughs> Tabii ki buyurun, şurayı boyayacaksın. Dur şurayı alayım. Heh, şurayı boyayacağım. Kızım kızım. Şurayı boyayacağım.
Benimki bitmek üzere.
Ee, ben böyle vücudunu mor yapacağım.
Çok güzel oldu. Kurumayacak mı acaba? Peki o yüzünü de mi sarı yapsan acaba? Kelebeğin yüzünü ne renk yapmayı planlıyorsun? Ya da kanat şeylerini, antenlerini.
Bilmem. Hmm, burasını boyanamayan zannettim ama boyanabiliyormuş.
Abla elime bulaştı.
Bir şey olmaz, yıkarsan geçer.
Sarı. Evet. Ay benimki çok güzel oluyor.
Daha çok birinci sınıfların etkinlik yapabileceği şeyler bunlar.
Aynen öyle.
Hangi renk yapabilirim?
Arkadaşlar ben bir şey söylemiyorum.
Sinirlendi.
Çok mu sinirlendin sen? Neye sinirlendin tatlım?
Memoş abla bana yardım eder misin?
Tabii ki ederim. Ne istiyorsun? Ama çok güzel yapmışsın.
Şurayı dolduramadım.
Hiç yardıma ihtiyacın yok gibi görünüyor.
Ay açılıyormuş. Kapamadım.
Ben hiç böyle cam boyaları görmemiştim. Belki görenleriniz vardır ya da belki sizler okulda gördünüz mü?
Şey.
Efendim bebeğim.
Hayır, ben, ben hiç görmedim.
Hayır, biz taş boyuyoruz.
Yapamadım.
Ha kapağını mı açmamı istiyorsun? Taş boyama yapalım arkadaşlar.
Hmm.
Kapağını mı istiyor? Kapatayım mı istiyorsun?
Ben çok taş boyama yaptım ve evimdeydi, kırıldı.
Tamam, çok güzel oldu.
Çok beğendim.
Taş.
Gösterelim mi seninkini bir? Şöyle biraz. Evet, Elif'inki böyle doldurdu bayağı. Şimdi ne renk istersin Elif'ciğim? Kırmızı.
En güzel benimki gidiyor. <laughs> Bir de ablamınki.
Açmamı ister misin?
Evet.
Ben çok beğendim bu şey Elif'inkini. Çok güzel boyadı. Ve hepinizden önce bitirecek gibi görünüyor. Ver bebeğim. Ben açayım senin için.
Bu kuyruğu doluyor mu? Ucunu güzel.
Arkadaşlar taş boyama yapabiliriz hep beraber.
Taş boyamayı ben de çok seviyorum. Elimi boyayacağım.
Akmasın. <laughs> Dur şöyle yapayım o zaman.
İki dakikada gösterelim.
Arkadaşlar ben elimi...
Ya çok güzel. Şimdi senin bir anahtarlığın oldu.
Arkadaşlar.
Ve üzerine de yapabilirsiniz. Bir dakika şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi biz sadece içlerini doldurduk ya. Bence şöyle bir şey de yapabiliriz. Şunu bir açabilir misin?
Arkadaşlar.
Hı hı.
Arkadaşlar ben elini elini kırmızıya boyayacağım.
Ama seninki daha kurumadı. Hmm. Elini kırmızıya boyayacakmış Elif. Daha yüksek sesle söylersen. Şimdi mesela böyle boyadık ya, hemen kurumuş zaten. Şuraya mesela şöyle nokta yapıp benek, evet bravo.
Benekler.
Çünkü neden? Kelebek benekleri.
Çok güzel. Ben süs yapacağım, bir tane kalp yapacağım.
Hop. Şöyle üstüne süs de yapabilirsiniz.
Ben arımın üzerine ya
Şunu koyarsan daha iyi gözükebilir.
Al kırdın.
Al kırdım kırdım.
Düşürürüm diye korkuyorum. Şöyle gösteriyorum.
düşürtme sakın ha, güzel.
Çok güzel oldu.
Yine görünmüyor. Heh, bak şimdi göründü. Benekler yap bakın üstüne. Çünkü zaten boya neredeyse kurumuş gibi bir şey.
Benimki kuruyor mudur?
Tabii tabii seninki de kuruyordur.
Evet, çok güzel. Arkadan bakalım bir de bakalım.
Şuna da bakalım mı? Ama arkadan bakarsak biraz kurusun. Yoğun boya yığdığımız için şey olabilir.
Hı hı.
Bir saniye, burayı da doldurmamışsın. Şuraya da yapabilir miyim?
Ayağım dolduruyor. Sanırım benim mor boyam az kaldı. Yani bir bitmez de. Biraz boya oldu sofra. Elif, Elif.
Hoşuna gitti mi Elif'ciğim?
Evet.
Belkıs Hanım, sizin hoşunuza gitti mi?
Çok hoşuma gitti. Çok güzel.
Ben hep markette bulabilirsem bunlardan alacağım.
Markette. <laughs>
Bu markette bulamazsın.
Markette yok maalesef.
Ya, dur.
Benim ayaklarım, vücudum bitti. Bir tek yüzüm kaldı.
Aa, bitirmişsin sen de. Hadi bir an önce bitirin de gösterelim.
Çok güzel olmuş.
Benimki bu kadar.
Ama boşluklarım var.
Koysana.
Benimki hiç boşluk yok.
Sanırım köpüklerden boşluk var gibi gözüküyor.
Benekli daha güzel oldu.
Dişlerini hangi renk yapabilirim? Sarı renk alabilir miyim?
Evet.
Şurada bir şey unutmuşsun.
Dişlerini boyar mısın?
Bir saniye onu alabilir miyim? Ellerini ne güzel bir renge boyadın sen. Kırmızı mı o?
Hı hı.
Hayır, hayır. Kaplanın ellerinden bahsediyorum.
Ha tamam, o renk işte.
Buyurun.
Şey, şey e, ben dişlerini boyayamadım da.
Öbür elini de boya tatlım. Dişlerini.
Evet, dişlerini sarıya boyamayı düşünüyorum.
Öyle mi? Benim mi yapmamı istiyorsun?
Aynen öyle. Onları ben nasıl doldurabilirim?
Peki. Olur tabii ki.
Sanırım buraya fazla boya.
Hemen yayma şeyini alıyorum.
<laughs> Çok tatlı da.
Evet, çok güzel oldu. Bunu da göstermek istiyorum.
Bir an önce bitireyim, gösterirsin.
Karıştırdım. Karıştırdım ya.
Bunun gözleri göz. Burnunu da kırmızı yapmak istiyorum.
Karıştırdım işte.
Peki, kırmızı boyayı bir saniye alabilir miyiz Elif'ciğim? Hemen vereceğim. Buyurun Elif Hanım.
Tamam.
Evet, yayıldı.
Elif Hanım nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Mutlu musun? Beğendin mi?
Evet.
Sude Hanım sizinki bitti galiba.
Hı hı. Kurusun.
Ben bir daha yapacağım.
Tabii ki. Arkadaşlar bu havayla kuruyor.
Hayır. Ciddi olamaz.
<laughs>
Oje gibi mi?
Havayla derken üfleyerek değil yani. Kuruyor anlamında söylüyorum. <laughs>
Arkadaşlar onun kendi kurumasını bekleyin.
E, ben
Evet. <laughs>
ben biraz yüzünü kötü yaptım, mahvettim.
Şöyle yapacağım.
Şuradan da düzeltebilir miyiz?
Tabii ki.
Aa.
Turuncu boyaya geldi de biraz.
Tam çocuklar için işte öğretmenleri alsın boyatsın.
Oh, çok kötü oldu. Bir yardım edebilir misin?
Ya şöyle çok kötü oldu diyorsun. Ben de çok korkuyorum. Bir bakıyorum hiçbir şey olmamış.
Ama burnu
Biraz panik atak mıyız acaba Belkıs Hanım?
çıkmıyor ki burnu.
Bakayım.
Şöyle mor yüzünü yapacağım da.
Verebilir misin?
Hı.
Kaş.
Değil. Bana verebilir misiniz?
Neyini istiyorsunuz hanımefendi?
Ne renk ne istiyorsun?
Evet Elif'ciğim, ne istediğini söyleyecek misin? Kürdanı mı istiyorsunuz? Buyurun. Ne yapıyor acaba kürdanla? <laughs> Çok seviyorum.
Yüzü hiç belli olmuyor ya.
Çünkü bütün yüzünü boyayla doldurmuşsun. Keşke yüzünü boş bıraksaydık. Şunu çıkartabilsem şuradan.
Ben çok belli yapacağım yüzünü.
Çok güzel oluyor.
Masada plastik olduğu için yapışıyor. Evet, bir gösterelim.
Evet şu.
Benim yüzüm
Fareymiş bu, kaplan zannediyordum. Şöyle uzanmış yatan yaramaz bir fare.
yüzünü acayip ay, mora boyadım.
Ben bazı parmaklarını başka renge boyayayım mı?
Gözleri
Olur, ne istiyorsan onu yapabilirsin Elif'ciğim.
gözlerini boyayamayacağız.
Sen o.
Çünkü o anahtarlığı sen kullanacaksın. O yüzden ne istiyorsan onu yapabilirsin.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Bu gözleri mi şuradaki
Evet, bir
Ben
noktalar?
saniye.
değilim.
Gözlerini boş bırakmak istiyorum.
Ben değilim.
Peki. Seninkini de Instagram'dan paylaşırız, olmaz mı?
Benimki mi?
Evet.
<laughs> Bence de çok güzel oldu.
Elleme.
Bitti mi benimki şimdi?
Şunu da alabilir miyiz efendim?
Hı hı.
Bitmiş olanları.
Hadi onları gösterelim artık.
Bitmiş olanları şimdi göstereceğiz efendim.
Dur.
Bitmiş olan ana.
Vay, ablamınki çok güzel olmuş.
Hı hı.
Keşke kelebek
Bravo.
Şimdi bitmiş olanlarımızı göstereceğiz.
Sümüklerine senin.
Şöyle.
Arkadaşlar ben bunu bitirdim.
Çok tatlı.
Baş başka
Evet. Başka bir tane boyayabilirsin. Onu bitir ama bitmemiş görünüyor daha. Evet arkadaşlar, kalemler.
Ben de başka bir tane boyayabilir miyim?
kapatsana.
Aha.
Dur şunu göstereyim.
Kalemler bunlar, anahtarlıklar bu-, bunlar.
Mavi
Görüyorsunuz.
Ellerim.
alabilir miyim?
Mavi yok.
Bitirelim mi videoyu? Sonra devam edelim.
E, bence de. Aynen öyle.
Arkadaşlar bunları boyadık biz şimdi.
Ama benimki mi göz?
Ama Elif asla susmak istemiyordu. O zaman Elif sen de bizimle konuşur musun? Videoyu bitirelim. Hadi bir tanem. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane değil, daha da fazla boyamak istiyorlar şu anda. Pazarlık yapıyorlar.
Evet.
Bir tane daha boyayabilir miyiz diye. Bu şekilde çok güzel. Siz de yapabilirsiniz. Evde çocuklara yapabilirsiniz. Bir pisliği yok çok fazla. Ucundan aktığı için e, öyle bir durum da yok. Gayet güzel. Ben çok memnun kaldım. Çok beğendim. Zaten beğendiğim için aldım. Görünce hemen <laughs> hemen aldım on tane.
<laughs> Bayıldım.
Ee, ama dediğim gibi eğer çocuklar çok fazlaysa faaliyet yaptıracaksanız e, hediye olarak yirmi üç Nisan'da uygun olabilir. Hediye olarak dağıtabilirsiniz arkadaşlarınıza, değil mi çocuklar?
Vay. Aynen öyle.
Çok iyi fikir.
Çocuklar kendi boyayıp bu şekilde hediye edebilirler. Anneler gününde annelerine boyayıp hediye edebilirler.
Aynen öyle.
Arkadaşlarına yirmi üç Nisan'da hediye edebilirler. Arkadaşlarının doğum gününde hediye edebilirler.
Ben ben
Bu şekilde kendi yaptıkları,
Öğretmenler gününde mesela süs olsun diye
arkadaşıma hediye edeceğim.
evet, Öğretmenler Günü'nde öğretmeninize de, evet, o da olabilir.
bir hediyenin yanına.
Yani bunları çocuklar, tamam, Elif arkadaşına verecekmiş.
Ben arkadaşıma vereceğim.
Yani bunları e, istediğiniz gibi çocuklar kendi yaptıklarını hediye edebilirler arkadaşlarına.
Ya da ben
Onu söylemeye çalışıyorum. Bence çok güzel. E, inşallah siz de beğenmişsinizdir. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Nerede gitmişler?
Evet, gelin hep birlikte. Paylaştım bilgileri. Şimdi ben bu videoyu kaydediyorum.
benimkimi de yapsana.
Tamam, peki. Seninkini de gösterelim.
Ben göstereyim onu.
Bitirmedim.
Evet, bitirmeden lütfen Elif'inkini de gösteriyoruz size şöyle.
Benim buram boş kalmış.
Arasını henüz Elif'cim bitirmedin.
Hey, nerede?
Evet, gel Belkıs'cığım. Hoşça kalın diyelim.
Kaşlarını mavi yapabilir miyim?
Hoşça kalın.
Arkadaşlar <laughs> diğer videolarımı da izlemeyi lütfen unutmayın. E, yorumlarınızı da bekliyorum. E, çok seviniyorum. Birbirinize gönderince videolarımı ona da çok seviniyorum. Hepinizi çok öpüyoruz. <laughs> Özellikle anaokulu olan, çok çocuğu olan, tek çocuğu olan da olur, fark etmez. Arkadaşlarınıza, etrafınızdakilere bu, e, bundan bahsedebilirsiniz. Videomu gönderebilirsiniz. <laughs> Elif'ten hepinize öpücükler, öpücükler. Belkıs'cığım gel. Arkadaşlar abone ol, abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Mavi alabilir miyim?
Bu kadar ya. İşte hep aynı şeyler, aynı şeyler. Abone olmayı unutmayın. Efendim diğer videolarıma da göz atın. Hep aynı şeyler. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinizi öpüyoruz. Hoşça kalın. Başka videoda görüşürüz. Elif, Elif'ciğim el salla. <laughs> Elif, hoşça kalın. Hadi kapatalım bakalım.
Evet. Çok güzel oldu.
Şeyma.
Beğendin mi?